Selam arkadaşlar, ben Abdurrahman.
Oy. Ortalık karışır.
Bugün sizlerle dur abi tamamen <laughs> unuttum. 5 esnek girdik. Full Noxus'uz abi. Bakalım. Hayrımız sonumuz ne olacak? Bu kavga.
Recep abi.
<laughs>
Efendim.
Gidiyoruz biz.
Berk bir tık.
Dur gelin gelin.
Ben niye paylaşayım ki bunları?
Merhaba.
<laughs> Ne Abdurrahman'ı? Tabii abi.
Dur. Geldim geldim.
Karasat Kredi, evet.
<clears throat> İnşallah bunlar buradan gelmez. Tamam. Burada yok. Şuraya bakayım.
Evet.
Selamünaleyküm.
Şimdi
Burası da boş.
Yok onlar uçarlarla gelemez ya.
karşımızda ne var abi? Set var, Master var, Yasuo var. İyi iyi lan, alırız bu takım. İnşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bunlar bizim maviyi mi alıyor acaba?
Spike'i
Kral TR gel kardeşim şuraya.
<clears throat>
<laughs> X-Craft TR.
Ben gidiyorum Magnet'e. İnşallah kesilmeyiz.
Tamam.
Amin.
Sabaha kadar buradayız. Tamam tamam kanka o zaman.
Burası da boş.
Bir bakalım, ayarlayalım.
Hadi. Ah be, kaçırdık.
Bunlar şuradalar, şuradalar.
Aha.
Oyna oyna, yakala.
Burada.
Aha.
Sizin durumlar nasıl?
Orada Master şurada.
Neyse ben döndüm abi de ben bir iki olayım da en azından.
Berk'cim sen burayı sevdin ha, hoş geldin.
Hasar çıkartayım ha.
Neyse ben lane'e gideyim.
Tamam dön. Daha fazla
Tamam.
Dur şifa.
zorlamayalım.
Recep sen LB oynuyorsun zaten. Karşısı full AD. İyi iyi iyi.
Aa Draven base atmamış.
Çok hızlı ya.
O zaman Enes.
Brown base atmamış.
Efendim?
<laughs> Direkt tek atıyoruz kanka bu maç.
Kime atıyor? Ben bu karakterle bir tane E'ye tutturamayacağım muhtemelen.
Neden?
<laughs> Bilmiyorum çünkü.
Ne oynadın ki sen?
Enes ağzına sigara mı var lan?
<laughs> Evet kanka.
Bir sakatlık çıkar kanka,
<laughs>
<laughs> O kadar belli oluyor mu?
dikkat et.
Yakaladım valla.
Gerisi kimse yemez.
<laughs>
Kanka
<clears throat>
adamla küçük küçük böyle şey yapıyoruz. İyi geceler reis. Yatıyor musun?
Bana mı bakıyor? Sen ecelle mi susadın?
Haydi.
Ha, dönüşmemiz kötü oldu ya.
Geliyorum geliyorum ama. Apo apo.
Abi.
Efendim kanks.
Braum'un tutuşturuyor.
Master master master
Şeyin
Geliyorum geliyorum
geldim.
şifası yok.
ama muhtemelen öldü ya. O çok iyi. Yasuo da gelmiş arkanızdan. Recep bana doğru gelirsen aslında.
Salak tutuşturuyor. <laughs> Kopya yaptı.
Kanka <laughs> geliyorum geliyorum.
Aa bunu kes. <laughs>
Kanka geldim.
İki defa yedi bir de. Arkadaş şey. Önce ses ses ses. Lan oğlum sen canın yokmuş ki.
Oğlum ya.
Sen niye geldin?
Evet canım yoktu. Aa. Samet hemen orada bir yapıştır. Bir şey girelim.
Abi dojlayacağı yere atma. Direkt dümdüz at daha çok tutuyor.
<laughs>
Tamam.
Ne yaptılar? Aldılar mı dedi. Be. <laughs>
Adam red'i çaldı ya. Kötü oldu.
Birkaç kafa yarsak da kendimize gel.
Bir şey söyleyeceğim.
Mavi vallahi gitti hepsi.
Şu an keserler abi canları full.
Sette red buff mı var? En sevdiğim. Orada keşke gelmeseydim yardıma ya.
İşin tuhafı ya sonra da var.
Ya Noxus'u jungle. Tamam kestim kanka ben bunu ya. Gelmene gerek yok.
<clears throat> Oğlum ne demek yani adam biraz aslasın bir şey yapsın.
<laughs>
Yemedin ne?
O çok mana yiyor abi tutmazsa.
Kanka Noxus'u jungle şey de var. Riven da var. Üzeyir yaşıyor. Hamsi. Hoş geldin bu arada.
Ben şunu alayım ya.
Ona kule bir tane vursun.
<clears throat> Biraz soğutalım abi oyunu. Yasuo da çok kill aldı falan, bir şeyler oldu.
Master Ejder'e gidiyor sanırım.
Bakalım.
Ejderdeler, ejderdeler.
Emirhan eyvallah kanka, takip için teşekkür ederim.
Aynen. Karşı bot da yok.
Hadi ya.
Ejder'e girdiler.
Ben bir gidip eve geleyim. Levelden düşeceğim.
Kredi yakala ha Lord hoş geldin reis.
Ejder'e de yok.
De ben bu adamı alırım herhalde.
Ejderler mi işte?
5.
<clears throat> Daha vurmuyor.
Karşı bot lane kayıp.
Ejder olabilirler mi?
Üf, Chess orada çok güzel oynadık abi.
Yok, Ejder'de değiller.
O flash var ya bak, eğer o flash atmasaydım direkt ölmüştük yani.
Ne seni?
Oy eyvallah Türk İş Baklava.
Neyse 6 leveli biz kazanıyoruz ya.
Kanka setin teleport yok. Flash'ı da yok galiba.
Güzel.
Tamam benim ultim geldi. Recep sana ben bir şey geleceğim. Roam'a geleceğim.
Gel.
Ne var mı abi?
Falan. Recep.
Buna var, buna var.
Master geldi,
Recep
Söyle.
Master geldi.
şuraya araya bastım kanka.
Bana geldi.
Kemiği yok, ondan böyle oluyor.
Tamam tamam, buradan çıkalım ya.
Geldi geldi geldi. <laughs> Tamam kanka öldü bu adam. Çok iyisin.
O ne oğlum? Adamı sadece ile kestim ben.
Çok iyisin.
Baksana şunlar duruyor.
Tamam kanka. Sakin ol, sakin ol.
Tamam tamam. Sıkıntı yok.
Tamam, ben base'e gidiyorum.
Babacım.
<laughs> Babacığım.
<clears throat> Çok iyiyiz. Botta durumlar nasıl?
Biz iyi, fena
Basit.
Çok iyi, çok iyi.
değiliz ya.
Bayağı iyi.
Fark ettim onu. Ay.
6'ya kadar onlar güçlü zaten normal.
Hem ırzıma geçtiler hem tazikli
Ay. Ne o kanka? 2.3 dakika.
Arkadaş o kadar tabela koyduk gelmeyin dedik.
Ben bir döneyim hemen.
Hala canına susayan geliyor.
O ne lan?
Şu itemi bitirelim.
Kımıl kımıl ne oluyor?
Set mi?
Onlar da base koyuyor.
<clears throat>
Adam direkt R bastı kafama. Neden?
Basar.
Setin kafası iyi herhalde.
Döveceğini düşünmüştür. Yapar hele.
Kaçma, kafanı yaracağım.
Evet, yeter.
Kled bu kanka ama şakaya gelmez. Ignite'ım var. Ha R bekleme süresi. Bayağı uzun kanka evet.
Şu ben midi keseyim.
Şimdi chat.
Bir bota gank atayım. Ondan sonra ejder alalım.
Adamla oynarız. Lan bekliyorum bekliyorum. Tam susuyorum.
Sinsi atak.
Tamam bu arkadaşımız öldü. Keşke Ignite atmasaydım ya. Botların tadını çıkarıyor. Tabii tabii. Enes. <laughs>
<laughs>
Tadını çıkarıyorsunuz mu kanka?
Evet evet, hoşuma gidiyor.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Ojin var ya ağlayacak kanka bu maç.
Birazdan onu yok edeceğim ben.
Kanka <laughs> bu cin evet belki.
Belki değil kesin ağlayacak kanka.
Az sonra şey de olabilir kanka, ağlatabilir hani.
Ay be, ejder aldılar.
Yo yo ağlatamaz kanka o kadar da değil.
<clears throat> Bunlar ghost, bunlar ghost, ejder aldılar.
<laughs> Ağlatamaz.
<laughs>
Gel lan buraya Yasuo.
Şeyin Jhin'in E'sinden kaçayım derken dodge attım.
Adamlar şöyle düşün kanka. Adamlar full AD.
Gelsin diye bekliyorum da.
Master şurada abi.
Ha geliyor.
Tamam Recep geleyim mi ben de? Keser misiniz abi onu?
Ha, bilmiyorum ki.
Altı olman lazım ya kanka.
Şuradan çıksın diye bekliyorum ben ya.
Kestiniz kanka onu. Bas Q'yu, bas Q'yu, bas Q'yu, bas Q'yu.
Tabii canım.
Ay o flash ne?
Lan dur, ne yapıyorsun? <laughs> Flash vurdu.
Eyvallah Bederan'a hoş geldin kardeşim. Tamam. Neyse şu seti keselim biz bari de.
<laughs>
Çok iyi, çok iyi.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Ciddi mi ironi mi anlayamıyorum.
Teşekkür ederim. Set. Vallahi Allah razı olsun.
Ölmüş.
<laughs>
Amin. Abi ben altı oldum, onu keserim.
9 saniye var. Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum bota.
Gel gel.
İkisini de keseriz.
Enes senin meşhur bir lafın vardı kanka. Neydi o?
Bait taş
Ben Orta Doğu ve Balkanların en iyi supportuyum.
Ha, ne oldu ona?
Öyle kanka.
taşlarsın.
Peki kanka.
Ciddi değişen bir şey yok.
Abi. Batu niye?
Ay Allah'ım.
Batu ne yapıyor? Batu niye vurmuyorsun?
Vallahi ses efektleri kim veriyor?
Kaçtı.
Arkada gizli bizim kahramanımız var.
Yalnız biz Haramidere'den Çatapat Ahmet'in arkadaşlarıyız ona göre.
Neyse Swain 6 level oldu, biz kazanırız.
Güzel güzel. Kanka bana gelmene gerek yok ya.
Şey, takım uçumuz var.
Onu parçalarsın bu arada abi.
<laughs> Yok ya şaka falan yani.
Gel gel. Erkek evladı. Yok kanka kaçtı.
Tabii maç
Allah.
Neyse şifa aldık sen.
Avrupa'da oynandığı için kanka. Hani
Deplasmandayız.
Jhin ultisini de attı.
daha biliyor muyuz?
Lan tüh. Neyse.
Ben buraya freeze'i koyarım.
Be.
Tamam tamam, çok iyi. Master geldi kanka.
<clears throat> Aha Master orta. Yasuo da yok. Yasuo da yok. O da geliyor herhalde.
Ah be, güzel para verdik adama ya.
Gelsin gelsin.
Yandan kuşatılmış şehir gibiyim.
<laughs>
Geliyorum geliyorum.
Ay Allah'ım.
Olabilir.
<laughs>
Tamam. Burada bekliyorum.
Dur birazcık kolamdan yudumlayayım.
Sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Kanka Master oynuyor ya. Ya adam illa ki Q atar. Hadi lan Recep.
Ha buraya gel lan. Tamam o da yok etme.
Aa, orada Darius'un baltasını var ya havada gördüm ya resmen.
Hoppa. <laughs>
Master var orada. Master'ı da kesersin Recep.
Keseriz keseriz
Kanka niye R'ye bastın Recep?
ben bekliyordum ya adam gelsin diye. Aha.
W gelse dedi, eşeğin gelseydi.
Ne tarafa gidecek ki? Aa, Allah.
Sıkar mıydı adı neydi? Bir şey söyleyeyim mi? Ben de geleceğim ama ultim yok.
Recep bana gel, bana doğru, dur dur dur. Aman. Kanka buraya doğru kaç. <laughs> Buraya doğru kaç, buraya.
Tamam oraya kaçacağım ben şimdi. 4, 3, 2, 1.
Bunlar böyle şey yapmasınlar, şımarmasınlar. Bunları
Şımarsınlar ya.
İyi para var ha ha. Aynen kanka.
Şımarlarsa daha fazla ölürler.
Hükümdar eyvallah reis. Teşekkür ederim takibin için. Nerede oğlum bunlar? Recep?
Kaçtılar işte.
Bir şey söyleyeceğim. Set kill mi aldı? Oh iyi iyi. Oh burada adam, burada adam, burada adam.
Geliyorum geliyorum oraya.
Yasuo da burada.
Geliyorum oraya. Yasa doğru değil mi? Sana grup yapıyorlar. Aslında Master'ı kesmiş. Ha, ben oraya daha fazla giremeyeceğim.
Neyse tamam ben orada Master'ı kestim. Çıktım.
Yeter.
Yeterli. Yeterli.
3'e 1 de.
Direkt ayakkabı olarak Ninja Tabisi çekiyorum. Kafa rahat abi.
Nice tabii.
Evet, kararmayı çıktık. Kararmadan sonra bize zırh deşme lazım abi. Zırh deşme ne alabiliriz mesela? Yılan diş mi? Yo, tahsildar. Tahsildar alalım. Tahsildar iyidir.
Ya sorun manası yok.
Direkt ultileyeceğim sete. Oo, sette double buff var.
Yürüyen de bu defa en sevdiğim.
Aynen aynen. Yürüyen double buff kanka en sevdiğim.
Oy.
Yasuo bot tarafına geliyor.
Şu an göz kırpıyorum ona.
Support geri.
Gelmiyor.
Geliyordu gelmiyordu. Geri çıkma. Geri çıkma set.
Vazgeçmiş.
Nereye gidiyorsun oğlum? Orada bir dünya farm var. Manyak mısın? Orada base mi atılır?
Saçmalama ya.
Saçmalama lan.
Bekle ben tanklayayım, Zonya'm var.
Tamam kanka.
Gel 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 gel.
Sana hayatında başarılar.
Ha, tamam çık çık çık.
Devam ki.
İşte o.
Tamam. Double buff'ımız da var. Bizim R süremiz neden bu kadar uzun ya?
Standart. <clears throat> Şimdi nereye kaçacağım?
Evet chat, bir anda nereye kayboldunuz?
Dört bir yanda anladım.
Sorma ya Bilal. Hoş geldin kanka.
Bunlar ejdere girmiş olabilir. Aynen.
Benim yerim almışlar bile.
Ne yapıyor la o?
Can da yok, mana da yok.
Senin ne çabuk götün kalktı.
Beselim yoksa kazanamayacağız. <laughs> O şey mi?
Yok yok hayır.
Tamam kanka ama anladım. Ben savaşırım. Sabaha kadar savaşırım.
BS'deyim.
Oğlum bana vursana bir tane. Bana bir tane şöyle vursana. Bana bir tane böyle vur ki. Bana böyle vur ki beni bir gaza getir.
Vallahi bize vursun da bir gaza getirsin ya bizi.
Ya vur lan buna vur.
Aa Yasuo burada Recep. Bu ne ayak?
Yasuo SS.
Allah razı olsun kardeşim.
Bakın. Jhin nerede? Ha, orada.
Umarım ölmem oğlum.
Sevdim. Aa, Master geliyor, Master geliyor, Master geliyor.
Tamam dövüşürüz dövüşürüz.
Dövüşür tabii lan. Öyle şey mi var?
Tamam, Yasuo ne yapıyor abi? Yasuo'nun da kafası güzel herhalde.
Salak Jhin.
5 Noxus yapıyoruz. Esnekteyiz. Öyle takılıyoruz.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Kanka bilmiyorum. Set. Recep sen kimi öldü?
Allah.
Kimseyi.
Ben ölmedim ya. Ben yaşıyorum.
Set. Oğlum ilk kuleyi nasıl set alabiliyor ya?
Mid'den almış.
Hadi canım.
Şanssızlık.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Benim kule biraz zaten sıkıntılı diye. Altta bir şey vardı. Taş eksikliği. Erken yıkıldı.
Delirttiniz lan beni şarkısını aç bana diye.
Delirttiniz lan.
O üzerinde benim 2700 para var bu arada.
Çıkalım çıkalım Batu.
Yasuo yok. Ne yapacağı belli olmaz mı?
Yasuo'yu ben kestim kanka. O tamam, Yasuo benim gözümde bir ölü şu anda.
Set de yok. Mid'de. Yasuo topa çıktı. Ne ya? <clears throat> Neyse.
Dört bir yandan kuşatılmış.
O kadar roam yeter.
Bir dive'ın patlar ya Yasuo'ya.
Öldü zaten.
Hadi görüşürüz babacım.
Çok düştü ya Yasuo.
<laughs> Aha, Efe aha, arkadan ses veren şey.
Devamını oradan izlersiniz artık. <laughs>
Bizim Samet. Lan gene öldüm.
Kesinlikle arkada video açık değil.
Gene öldüm. <laughs>
Yayında izlemiyoruz ama. <laughs> Upload düşürüyor.
Jhin neden base atıyor?
Oğlum ya. Ben o kadar para varken aslında zorlamamak gerekiyordu.
Abi ben...
Kanka red'i ben alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Oğlum ben boşuna mı söylüyorum? Aa.
Al.
Bir tık şanssızlıklar oldu.
Olur öyle şeyler.
Kanka sen istersen birazcık top lane pushla. Hem XP falan alırsın. 4 1 tut tut tut. Şimdi ben <laughs>
Ben şunları alayım.
İşte fedakarlık.
yemin ederim çok güldük. Gözümden yaş gelecek ya.
Güzel güzel. Sardı. Sarıyor güzel. Bir aram patlar bundan sonra.
Güzel totemledim oraya abi.
Teşekkür ederim Set.
Gelirlerse görürüz.
Oğlum bu adam o kadar
Apo geliyor.
Master mid'de.
güzel ulti atıyor ki Master yine ben.
Gelsin gelsin. Gelsin gelsin arkasındayım. Hak. Puh. Allah yetişemedim.
Hoş geldin kanka.
Salalım mı?
Recep tahsillerim var.
Sal sal.
Oğlum bir şey diyeceğim. Çar çok deli ya.
Redleri çıkacak gel.
Geliyor.
Aha.
Enes.
Gördüm. Geliyorlar sana abi.
Efendim efendim.
Ben kaldım burada.
Tıpkı senin söylediğin gibi kanka tek atıyoruz.
<laughs>
Bota geliyorum.
Braum sana geliyor. Yo şimdi
Kime geliyor?
Dur.
bana geliyor. Yak.
Şu vur ona bir.
Yak.
Bana vuruyorlar.
Hadi bana bir vur ya.
Chat sarıyor mu?
Aa.
Aha Draven duyuyorlar.
Evet, YouTube'dan izleyen arkadaşlar bu arada sol alt taraftan Twitch chatini görebilirsiniz abi.
Şunu yakala, şunu yakala.
Her gün saat 21.00'dan sonra canlı yayındayız.
Şunu yakala şunu.
Açıklama kısmına Twitch linkini ve Discord sunucumuzun linkini bırakacağım.
Vur lan bana vur.
Katılırsanız eğer çok sevinirim.
O ultiyi kim tankladıysa var ya.
<laughs>
Koca yüreğine sağlık.
Aha
Bana vuruyordu.
karşı red varmış.
<laughs> Atladım üstüne. Ejder geldi.
Ejder çıktı. Ben base atıyorum.
Aa.
Ben şu tarafa bir...
Enes onu falan çalarsın, yemin ediyorum kan çıkar bak.
<laughs> Ya çalacaktım çok yakında da.
Geldim. Master niye gelmiyor ya?
He. Sarıyor mu? İyi o zaman. Eğlendirebiliyorsak ne mutlu abi.
Şey yap, ejderi alsanıza.
Neden?
Ben burada Master tek vereceğim.
Tamam, ben 20-20 vurarak keserim kanka. Başlıyorum ben.
Kanka sen kolay gelsin.
Basıyorum.
Sabah buluşuruz.
Sen bir ucundan başla. Önemli olan niyet.
Tabii.
<laughs>
<laughs>
Başlayıp ultiyle ejderi çalacağım Enes'e.
Hadi.
Kardeşim lütfen çal.
<laughs> Çabuk çal ama.
Karşı blue var mı ki acaba?
<laughs> Ölüyorum.
Bakalım. Aha set var burada. Buram var. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Setti davet. Vakit niyet. Ulan orada kavga var ha.
Kudur kudur mu diyor la o?
Geliyorum.
Evet beyler.
Apa buraya gel. Apa buraya gel.
Dedim çalacağım diye abi. <laughs>
Vallahi şu an öyle.
<laughs>
Bizim sıkarsı.
Lan yanıyorum oğlum. <laughs>
Oğlum o Buram beni nasıl kesti?
Ama sana çok güzel denk geldi çünkü ölüyordu.
Aa bilelim. Nasıl öyle oldu kanka?
Montajsız video.
Bir şey diyeceğim. Adamlar topu dümdüz ediyorlar ha. Bir topa çıkalım. Enes sen onları oyalıyordur kanka. Doğar doğmaz direkt R'ye basıp geleceğim onlara. Onların var ya.
Jin'in şifasını aldım ben.
Oh.
Oyala dedim. Adamları kes demedim.
Bu neymiş ya?
Sıçra atmasına gerek yoktu.
Helal lan kardeş. Teleport geliyor topa. Lan ben koşamıyorum buradan.
Teleport mu? Gelsin gelsin. Yasuo şu anda bir ölü. Hayırdır oğlum? Salak.
Batu, Batu bak Yasuo duvar açıyor ya Batu.
Cici.
Evet.
<laughs> Arkasından vuramıyorsun oğlum, ne yapıyorsun?
Olsun o <laughs> sektiriyor.
<laughs> Kanka Kled Kata'ya karşı hiç duymadım bu arada.
Bota ulti bakabilirim.
Çok konuşuyor ya Kled.
Şeyin şifası yok Jin'in.
İyi ben top
Evet harbiden çok konuş. Ben bota geliyorum.
Geliyorum, ben de geliyorum.
lane'den yaramaya devam ediyorum.
Ulti bakacağım.
<clears throat>
Geliyorum, çok yakınım, çok yakınım.
Aynen aynen. Bilelim biliyorum.
Sen bir de bıraksan yeter zaten.
Ben de onu diyecektim işte. Hani 300 lira fatura veriyorsun.
Şimdiki.
Çimcik.
Oy. Güzel ulti, güzel ulti.
Tabii canım bize birlikte uyum kazanır.
Ağzında senin hala sigara mı var?
Benim mi?
He?
Yo.
E ne yapıyorsun?
Darius intikam alıyor.
Hiç.
Oğlum bir şey diyeceğim. Adamı var ya bak daha eşek gelmeden Scar gelmeden kestik ya.
<laughs> Eşek şuradan gelirse de dövdü adamı.
<laughs> Vallahi.
Ölüyor.
Ay öleceğim. Gerçi biz niye zırh deşme kasıyoruz ki şu an? <laughs> Kanlı kılıç oğlum. <coughs> Hasarı iyi. Güzel hasarımız var ya.
Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi.
Bakıyoruz şimdi, bakıyoruz şimdi.
İşte onlar bir tane alır.
Bak şimdi ne yapacağım? Bak şimdi.
Ama buraya gelmesi lazım.
<clears throat>
Buraya gelmesi lazım.
İnşallah.
<laughs> Yoğurt önce sigara ağzına.
Taşların ağzına sokarım.
Tabii tabii.
Bak geldim, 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 geldim.
Biz de inandık işte.
Tut bunu.
O ne kanka?
Ben kimi yakaladın geldin mi?
Gol attı.
<laughs> Kimseyi de yakaladın.
Yakalandık, yakalandık.
Buradayım buradayım.
Fark etti. Kaçın, fark etti.
Kaçarsam ama.
Şey o, aynı bu Kolpoşuna da şey sahnesi vardı ya. Bardağı kırdı kaç.
Lan tüh be.
Siz demin ne diyordunuz he?
Bir geri vites yok oğlum.
Bak direkt şuraya araya basıyorum ya.
Tamam şeyin
Neyse ben görevimi yaptım. Baitledim çektim orayı.
Yok gayet iyi her şey.
demir solerisini attırdım. Sıkıntı yok.
Oo güzel güzel.
<laughs> Çok yararlı oldum.
Şimdi var ya.
Word word.
Kaç saniye?
Oy. O ne
90
Oha!
vurdu öyle?
Oha!
saniye yok. Ne oldu lan?
Oğlum Yasuo mu? <laughs> Bu ne oğlum?
Her şeyi tek atıyor.
Bu ne?
<laughs> Yasuo'yu savurdu. <laughs>
Neyse ben tahsiller bitirdim geliyorum.
Oğlum.
Ya savur diye.
Chat bu ne abi?
Braum'un ultisi yok.
Ya savur diye.
Oğlum ne yapıyor bu?
Bu oyunda en çok asist niye bende?
Sen bir tane şarkı açsana ya.
Hayır hayır, mal mısın?
Geliyorum.
Yok yok şey ya. <laughs> Özel şarkılardan.
Ah be, bir sefer alamadık.
Geliyorum bir de.
Ay boğazlarım acıyor ya gülmekten.
<clears throat> Apo ölürken.
Bak bak burada burada.
<laughs> Arkada.
Ah be.
Gördüm.
Utanmadan kesiyoruz. Can Leo hoş geldin kardeşim.
Gördüm gördüm baitliyorum. Bana gelecek onlar. Geliyorlar hatta.
Neredesiniz? Topa çıkıyorlar. Oha topta 4.
Oy topta bir şeyler oluyor.
Kanka kanlı kılıç niye? Güzel ya, saldırı hızı kazanıyoruz.
Gel lan buraya.
O ulti bir kill alır oradan değil mi?
Yasuo'yu gözüm.
Bakıyoruz.
Abi senin Yasuo'yu gezdiriyordu.
Aa.
Adamın biri geldi. Klipte yapıştıralım dedi. Senin Yasuo öldü abi.
<laughs> Kapıştırıyor. <laughs> Abi senin Yasuo artık yok. <laughs>
Yoğumu da sonra alırız ya. Son item Bilal. Zaten şey yeterince güçlüyüz kanka şu an.
Al, bana bir şeyler deniyorlar.
Allah lan orada çocuk öldü.
Recep. Recep.
O da öldü.
Beni bekleyin.
Bak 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 hareketlerim. <laughs> Hala benim kopyayı dövüyor sen.
Tamam ben LB'ye baitlemiştim zaten o şey oldu.
Tabii amaç oydu zaten.
Çok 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 güzel oldu.
Bir de hızlı bezdi.
Lan git.
Hı hı.
Fıskısını attı.
Geliyorum oraya, geliyorum oraya, geliyorum oraya.
Lan manyağa bak. Ha, orada beklersin geleceğim diye.
Bir tek ama bir tek benim.
6 saniye. 5, 4, 3, 2.
3.5. Sete bak bak.
Geldi. Tamam.
Chat.
Şu an bir kişi daha teklerim şu an.
Chat. Sete yiyecek abi.
<clears throat> Jin var, Jin var.
Aha Yasuo varmış orada.
Jin var orada, Jin de var. Arayan gel al işte.
Oğlum ne yapıyorsun? Yardım, yardım, yardım.
Adam bir duvar çıktı.
Yav. Öldüm ben.
Allah. Ben oğlum arkada Jin tekleyecektim, yetişemedim.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Samet bir şarkı daha patlat.
Vallahi Samet.
Aynen öyle abi, kaybettik.
Yasuo flash attı arkamdan.
Bakayım bana bir şeyler attılar onlar ya.
Vallahi standdan çıkabilsem vuracağım da standdan çıkılmıyor ki ya.
<clears throat>
Bir o zıplatıyor, bir o ulti atıyor.
Neyse top oynarız. Tüh be yetişmedi.
Ama kızdım ben. Şimdilik var ya. Kimi tekleyelim chat?
Peki.
Hemen bana seri şey verin.
Seni şimdi sikeceğim.
<laughs>
Sen Yasuo'yu tekle abi, gerisini biz halledek.
Yasuo'yu mu? Oğlum Yasuo'yu demin bir teklemişim.
Hı.
Görmen lazım orayı.
Baron mu?
Gördü.
Baron, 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 barona giriyorlar.
Baron mu? Baron mu?
Barona giriyorlar. Direkt R'ye basacağım. Barona giriyorlar.
Benim ulti yok.
Yo yo.
Evet. Dur lan oğlum ulti basınca.
Koş koş.
Run.
Ulti basınca Samet. Bak ben sana söyleyeceğim kanka. Bas.
Bakalım. Bas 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 bas.
Girdiler.
Koş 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 koş. Selamünaleyküm.
Çaldım, baron çaldım.
Recep helal lan.
Neyse ben Yasuo'nun ultisini bozdum.
Hadi eyvallah.
Sonumuz var böyle oldu ya. Bu ne oğlum?
Neyse en azından baron çaldık abi. Tamam Darius'ta baron da var.
Enayi baron.
Kanka ölmesen ha.
Free baron keyfi.
Bir şey söyleyeceğim. Bana 5 kişi giriyor. Siz hiç birini öldürmüyorsunuz mu ya?
Abi Set seni aldı, benim üstüme attı.
Bizim ADC vardı en son. Ne oldu ona?
Oğlum ben
İşte üstüme kled düştü.
Ha bir de supportumuz.
Konuşamıyorum. Irzıma geçtiler. 3 kişi. Cinsel taciz, tecavüz. Irzıma geçtikten sonra tazyikli su vurdular.
Bir de şey supportumuz vardı bizim.
Ne?
Bizim en son supportumuz vardı. Bedirhan eğleniyorsanız ne mutlu abi.
O da görmemiş. O da görmemiş.
Ben eğleniyorum.
<clears throat> Yemin ediyorum boğazlarım var ya acıdı ya.
3 kişi botta.
Biri tam Murat tamam.
Bak şimdi bak en büyük kozumu kullanıyorum.
Sen şu an otur yayın izle.
W mü?
Hadi bakayım.
Biraz gül, eğlen.
Bakayım son kozum ver kozum diyecek şimdi.
Tapu pushlayayım geliyorum mide.
Bak çete bak, çete bak.
Çete mi bakayım? Pes edin.
Pes edin yazdı ha.
Son kozum.
He.
Büyü yaptı. Dur dur.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Buna bayılıyorum ya. Bir uzun sürüyor.
Bir şey diyeceğim. Ben şu master'ı bir keseyim mi?
Ha totem.
Bile bile yan.
Yakalandık.
İfşa olduk. Apo arkanda
Baron
Oh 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 oh.
Apo kaç.
Yardım yardım.
Biz de arkalarındayız lan.
Set tapta R flash attı bana.
Hadi buradan tam böyle TikTok videosu çekmelik ha. Oğlum bu lan Master.
TP bakıyor olabilir.
Bana bir şeyler yapıyorlar abi.
Yaptılar.
Abi adam direkt beni çıkartıyor, böyle şey mi var ya?
Line.
Yasuo'nun sıçrası yok, o da bana attı demin.
Tamam ya, Yasuo'nun şakası bitti bu kadar. Eşek de geldi.
Set geliyor oraya. Ultisi yok, bana attı.
Oh, tek yedi lan, ne oldu oğlum, o sakat kaldı.
Set'in ultisi yok.
Ne oluyor lan?
Ah.
Bak bak
Artı 4.
Artık kendisi.
Ne oluyor lan?
asistlere bak. Hepsi Vayne.
Oğlum Quadra'yı da çalmazsın lan.
Üf.
Daha çal çal. Evet, çaktırma.
Tüh.
Maç sonu bakarım Murat'ım. Şu an gene YouTube'dayız, videodayız.
Bak penteye kadar devam.
Penta olaydı salardım diyor. Aga be tüh.
İşlem haftası. <clears throat>
Bu hikayede yanan ben oldum.
<laughs>
Master niye koşuyorsun öyle?
Oh be. Maç GG.
Sap.
<laughs> Master ne yapıyor oğlum? <laughs> Oyun bitti daha.
GG GG.
Etrafta geziyor.
Ne zaferinden bahsediyorsun?
Hı.
<laughs> Kime verelim?
Abi bizim var ya jungle'ın hiç ümidi yoktu ya. Abi ben adama harbiden GG veririm yani.
Jungle'a sakin kaldı verecektim ama.
<laughs>
Neyse. Bakalım ne kadar hasar vurmuşuz. Oo, 45K vurmuşuz. Güzel güzel. Evet YouTube videoyu buraya kadar izlediyseniz bir beğeni atmayı unutmayın abi. Görüşürüz, kendinize çok iyi bakın.